Mardin'in Midyat ilçesinde Kültür ve Turizm Bakanlığı ile belediye işbirliğinde düzenlenen etkinlikte yüzün üzerinde çocuk sanatla buluşarak hayallerini resimlere yansıttı. Midyat Millet Bahçesi'nde gerçekleştirilen etkinlikte altı on iki yaş arası çocuklar özgürce çizimler yaptı.
Abi, abi benimki böyle çıktı.
Ressam Melis Doğan, Doğanın Çiçeklerine Açılan Kapı projesi kapsamında Şırnak, Mardin ve Van'da çocuklarla sanat atölyeleri düzenlediklerini belirtti.
Açılan Kapı projesi kapsamında yaklaşık dört yıldır şehirlerimizi geziyoruz. Bu sene e, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın desteğiyle birlikte e, Mardin, Şırnak ve Van'da etkinliklerimizi gerçekleştireceğiz. İlk durağımız Midyat oldu. Burada çocuklarla yaratıcı sanat atölyesi etkinliği gerçekleştirerek onların hem kültürel değerlerini tanımalarını, aynı zamanda da bunları sanat yoluyla ifade etmelerine fırsat sunmak istiyoruz. Genelde unutulmuş köylerdeki çocuklara ulaşıyorum. Yani sanatın ve malzemenin erişemediği noktalara, noktalara gitmeye çalışıyorum diyebilirim.
Bugün burada e, Midyat Belediyesi ile bir de Turizm Bakanlığı'nın verdiği onayla beraber e, burada resim çizeceğiz. E, mesela buradaki meşhur tarzları, istediğimiz resimleri çizebiliriz.